Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Murder Mystery 2 oynuyoruz ve yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar şerif olmaya çalışacağız. Eğer şerif olursam direkt videoyu kapatacağım. Hadi bakalım arkadaşlar, şerif olmama challenge başlıyor. Hadi şerif gelme, gelme şerif. Oh tamam arkadaşlar, şerif olmadık. Arkadaşlar, şerif olmamız için ya katil olmamız gerekiyor ya da innocent olmamız gerekiyor yani. Arkadaşlar. Ne zaman şerif gelirse o zaman videoyu kapatacağım. Eğer şerif gelmezse böyle bütün gün devam edebiliriz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar birazcık para toplayalım. Ben bu arada arkadaşlar fake gun için para biriktiriyorum. Daha fake gun gözükmemiştir. Heh arkadaşlar. Sizin için arkadaşlar fake gun'a para biriktiriyorum. Onu da deneriz bir gün. Bir gün fake gun'ı biz de deneriz. Bu arada arkadaşlar 400 seviye oldum. Hatta 407 seviye oldum hem de. Burada iki kişi var ama onlardan biri katil olabilir. O kız ne takip ediyorsun beni lan? Oğlum Bioblade'den mi hoşlandın lan? Oğlum Ryun ver lan Ryun. O kızın bıçağı da güzelmiş. Ama benimki daha güzel arkadaşlar. Oha bu diyor, ne diyor ya? Bu Rus mu anlamadım. Rus herhalde bu lan. Bu kız Rus. Evet, bu kız Rus olmalı arkadaşlar. Yani ben bazı Rusça dilleri anlarım da birçoğunu değil yani. Azıcık anlarım Rusçayı da. Yani İngilizcem zaten iyi. Yani ders olarak iyi. Heh kardeşim. Topladığı için teşekkür ederim. 892 kalbim oldu. Pekala arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bu video 30 dakikadan 30 dakika sürebilir yani. Size söyleyeyim. Bu video 30 dakika sürebilir. Hatta. Evet arkadaşlar, devam şu anda para topluyoruz. Arkadaşlar bu arada kalbimin bir önemi kalmadı. O yüzden ben de bütün gün para topluyorum. Bam! Neyse arkadaşlar, bir sonraki elimizi bekleyelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu arada burayı açmayacağım çünkü yani boşlukla basıp yani şey yapabilirim. Oh hadi ya. Hadi bir şerif gelmezse videoya devam arkadaşlar. Katil ve innocent olmam gerekiyor. Zaten şerif olmak çok zor.
Oh arkadaşlar, tamam. Gene şerif olmadık. Gene şerif olmadık. Tamam. Arkadaşlar. İkinci elimizde de innocentiz. Bari katil olayım ya sonraki elde. Oğlum kız kesin katil, şu kız. Katil kesin bu. Kesin bu katil. O mu katil? Allah Allah, o kim katil lan? Abi gene aynı harita gelmiş ya. Gene aynı harita arkadaşlar. Gene aynı haritada oynayacağız. Neyse. Neyse arkadaşlar, hemen şuralarda bir bakayım. Oğlum. Oğlum şu çocuk mu katil yoksa? Birazcık korktum lan. Tipi değişik geldi sanki. Dur şunu. Bunda Rune varmış. Spectral varmış. Bunda Spectral tabancalardan. Bende de arkadaşlar zaten Nightfire var. Arkadaşlar bu arada Bioblade'i Halo's Edge ya da Battle Axe 2 eklemeyi düşünüyorum. Yani Halo's Edge de güzel bir bıçak. Ama şu anlık Bioblade iyi. Arkadaşlar aha bu katilmiş. Onun katil olduğunu biliyordum ya. O tipinden belliydi. Yemin ederim tipinden belliydi. Arkadaşlar zaten şerif olsak onu vuramayız. Yani zaten şerif olsam videoyu bitirdim çünkü. Ha bu çocuk şerif. Hadi vur şunu ya. Arkadaşlar bu arada kahraman olmak var, sadece şerif olmak yok. Eğer şerif olursam biter yani. Basit. Şerif oldum mu videoyu kapatacağım. Allah belanı vermesin ya. Neyse arkadaşlar, bekleyelim birazcık. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Oh tamam, gene şerif olmadık, çok iyi. Tamam. Oğlum ben de hep innocent gelmesin, bir kere de katil olayım lan. Allah Allah, hep innocent nedir arkadaş? Arkadaşlar neyse, ben şimdi birazcık etrafı gezeceğim. Evet arkadaşlar, şu anda kanalizasyondan gidiyorum. Kanalizasyondan gidiyorum şu anda. Hop şöyle bir yukarı çıkalım. Bu gene şerif o. O şerif. Allah kahretsin, katil bu mu? Allah Allah. Neyse arkadaşlar. Aha oyun bitti lan. Oyun bitti. Neyse arkadaşlar, ben birazdan geleceğim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hadi şerif gelmesin. Oh tamam, gene şerif olmadık. Oğlum ben niye hep innocent oluyorum ya? Bir kez katil olayım bari. Katil katil. Bir kez katil olayım.
Bari bir kez katil olaydım ya. Allah Allah, böyle hep innocent olmaz arkadaş. Hep böyle innocent mi olunur? Böyle bütün... Lan! Neyse arkadaşlar. Bizim biraz beklememiz gerekecek. Oyuna bir şey oldu lan. Oğlum oyun gitti. Heh. Evet arkadaşlar, Roblox'ta bir hata oldu ve aynı server'a girmeyi başardım ve katil olduk. Dur lan. Combat, teşekkür ederim arkadaşım. Ne kullanayım? Arkadaşlar ben ninja kullanmak istiyorum. Şimdi hop şunu bir öldürelim. Hop hop öldürdük ikisini de. Aa, burada 4 kişi varmış. Oğlum dur, bunlardan bir şerif olabilir yalnız ha. Evet arkadaşlar, çok iyi gidiyoruz. 6 kişiyi öldürdük. O şerif tamam, burada yok biri. Bir görmeden kaç buradan. Hop. Öldün sen de. Aha. Arkadaşlar. Muhtemel son bir kişi. Buradan geliyor sesler. Aha, gördüm gördüm gördüm. Hop. Lan. Heh, öldü. Heh. Evet. Kazandık. Arkadaşlar Ninja ile bayağı kolay oldu. Herkes gitti. Arkadaşlar nedense roller Türkçe girdi İngilizceyken. <laughs> Neyse arkadaşlar, bir el daha kazanmışım. Bir katillik kazanmış olduk. %5 şanslı katil oldum ya. Arkadaşlar ben bu arada aslında X'yi kullanmak istiyordum ama Ninja'yı deneyeyim dedim. Neyse arkadaşlar, bakalım ne olacak göreceğiz. Arkadaşlar bu arada şerif olursam videoyu kapatacağım. Umarım şerif gelmez abi. Oh, gelmedi, tamam. Oh arkadaşlar, videomuzu rahat rahat devam edebiliriz. Bu arada 410 seviye olduk.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hadi bakalım şimdi. Bu arada kutu açabiliyoruz mu ya? Yok, kutu açamıyoruz. Arkadaşlar ben zaten kutu açmayacağım. Lan bu... Lan! Neyse arkadaşlar. Bir sonraki elimizi bekleyelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Aslında dilim İngilizce ama nedense rolleri Türkçe yazılı arkadaşlar. Onu anlamadım. Onu anlamadım arkadaşlar. Hem de anlamadım. Neyse arkadaşlar. Bakalım katil mi olacağım yoksa innocent mi göreceğiz. Arkadaşlar şerif gelirse videoyu bitireceğim. Çünkü basit. Yani şerif olursam video biter videonun adı. Hadi bakalım. Umarım şerif gelmez arkadaşlar. Oh! Tamam arkadaşlar, gene şerif olmadık, çok iyi. Zaten şerif olmak zor arkadaşlar. O yüzden ben de şerif olmama challenge çekeyim dedim. Diğer YouTuber'lar çekti mi bunu bilmiyorum. Ama eğer diğer YouTuber'lar çekti diyorsanız, eğer benim arkadaşlık isteğimde varsanız oradaki chatten yazabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada kaç videodur bir şey söylemeyi unuttum. Bu arada eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Eğer bu serinin daha devamını istiyorsanız en fazla sizden bu videoya 3 like bekliyorum. Eğer 3 like gelirse arkadaşlar bunun devamını çekeceğim ve çok güzel şeyler yaşayacağız. Neyse arkadaşlar, şimdi arkadaşlar birazcık para toplayalım. Bu video bir 30 dakika falan alır arkadaşlar. O yüzden yani bir 20 dakika kala şerif olursak dakikada kapatacağım. Yani ne zaman şerif olursak işte kapatacağım videoyu. Şu anda 12 dakikada şerif olmadık. Oğlum bir kez katil oldu sadece bir kez. Hadi bir kez daha alayım. Aa, silah aldı. Silah aldı. Hadi vur lan. Vur. Vursana kızı. Kız katili vur çabuk. Ya aptal ya. Aptal harbiden aptal. Vur. Vursana ya. Vuramıyor mu? Allah'ım ya. Arkadaşlar bu arada ben katil olmayı çok seviyorum çünkü buradaki özel güçleri kullanasım çok geliyor. Arkadaşlar katil olmayı seviyorum. Bu arada hızlı bıçak atmayı almıştım.
Sizlere gösteremedim bunu ama bir gün bir evet gösteririm. Arkadaşlar yani fabrikada katil olabilirsem, yani Factory'de yani katil olabilirsem Factory çıkacak mı haritalarda? Factory yok. O yüzden ben de gücü değiştireyim. Belki arkadaşlar şu anda gaz özelliğini takayım. Belki mansiyonda katil, mansiyon 2'de katil olabiliriz. Hadi bakalım başlayalım. Evet arkadaşlar, umarım şerif gelmez yeniden. Oh tamam, yine şerif gelmedi. Ama katil olmadım ya. Gene katil olmadım. Neyse arkadaşlar. Bu arada benden pro bir kişi var. Onun profiline bakarım. Lan oğlum çıktı ya. Keşke daha önceden baksaydım. Neyse arkadaşlar. Tıt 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 tıt. Lan! Hayır ya. Evet arkadaşlar, harita yükleniyor. Şurada loading map yazıyor zaten. Hadi bakalım. Aha, yeniden katil olduk arkadaşlar. Çok iyi. Çok iyi. O zaman ghost özelliğimizi takalım. Ghost özelliği işe yarıyor burada. Arkadaşlar ilk kimden başlasam? Şu kızdan bir başladım direkt. Şöyle görmez olayım. Şu kapıdan geçeyim ki. Lan. Oğlum kimseyi de kesemedim ki. Oğlum bir de basmak. Yani basmak çok şey zayıf bana göre ya. Neyse arkadaşlar. Lan bunlardan bir şerif olmasın yalnız. Oğlum gel lan buraya. Heh. Arkadaşlar görünmez olduk. Öldürdüm. Oy. Korktum lan azıcık. Vallahi azıcık korktum. Neyse arkadaşlar, bunlardan birine bıçak atabiliriz diye düşünüyorum. Ben silah mı korusam? Geri geri dön, geri dön. Görmezlik arkadaşlar. Hop. Selamünaleyküm. Heh. Lan oradan silah alacak arkadaşlar. O yüzden ben de geri çekildim.
Hop, görünmezlik. Selam çocuk. Arkadaşlar birkaç kişi daha var. Onları da bulmalıyız hemen. Onu da öldürdüm. Şu televizyonlu yerdedir. Net yani. Evet. Lan bir daha mı var? Yok ya. Kaç tane adam kaldı? Arkadaşlar sonuncusu da kesin silaha gitmiştir. Bakayım. Ay, silahın durumu ne ya? Alınmamış. Alınmamış. Silah alınmamış. Silah alınmamış. Buradaki o zaman dur. Nerede? Burada da yok. Nerede ki bu ya? Arkadaşlar çabuk olmaya 40 saniye kaldı. Burada mı? Burada da yok. Nerede bu ya? Dur, görmezlik arkadaşlar. Belki onu bulabilirim. Abi lan o, he tamam. Ben de sonsuza dek görünmez olacağız sandım lan. Dur dur dur. Ya burada burada burada. Saklanırsa kesin bu garajda. Ne? Ya nerede bu ya? 10 saniye kaldı. Tüh. Arkadaşlar ya. 3 saniye ya. 3 2. Yok arkadaşlar, süre bitti ya. Süre bitti. Neyse bari şöyle görünmez olayım. Abi kaç kişi var anlamadım ki. Arkadaşlar kaç kişi öldürmüşüm? 9 kişiyi öldürmüşüm ya. Yuh, 9 kişi. Ya fazla arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani. Son kişiyi de bulamadık. Oo, bunda Hollow Side falan filan var. Kum olarak Light Bringer, Icebreaker var. Neyse arkadaşlar. Ya son kalan kişiyi bulamadım. En azından ölmedim arkadaşlar. O iyi oldu. Stockholm. Oğlum, Stockholm nereydi ya? Stockholm bir şehir vardı ama Stockholm nerenin şehriydi lan? Aha, innocent olduk. Evet arkadaşlar. Bu video belki 20 dakikayı geçer. O bu ne ya? Kum galiba. Evet arkadaşlar. Şu anda devam ediyoruz. Şerif olmama challenge'a.
Şerif olduk arkadaşlar ya.
Arkadaşlar Erdem oyunda değil bakın. Lan.
Deniz öldü arkadaşlar ya.
Neyse arkadaşlar. Son bir el daha oynayalım. Sonra da videomuzun sonuna gelelim. Yani arkadaşlar şerif olursak işte. Şerif olursak videoyu kapatacağım harbiden. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şerif olunca video biter. Hadi bakalım. Şerif olmak zor arkadaşlar ya. Bir saatte şerif falan olur oğlum. Aa, gene innocentiz arkadaşlar. Ama sürekli innocent olmaktan sıkıldım. Sürekli innocent'im. 12 kez katil oldu. Son bir kez daha olayım bari ya. Son bir kez daha olayım. Bari burada katil olsaydı arkadaşlar. Şu yeni hızlı bıçak... Allah'ım ya. Arkadaşlar fabrikada katil olsaydım şu hızlı bıçak atımını deneyecektim ya. Gitti hızlı bıçak atımı. Belki arkadaşlar bugün bu bölümde de deneyebiliriz. Bu arada arkadaşlar kutu açabiliyoruz. Kutu açsak mı bilemiyorum. Ya da arkadaşlar buradan para biriktirip bir efekt de alabiliriz. Ama çok da bir efekt kalmadı. Müzikal kaldı. Şurada da Ghostify kaldı arkadaşlar. Güçlerde bir tek Fake Gun var. Arkadaşlar kutumu açsak. Arkadaşlar Knife Box açmayacağım. Bendeki bıçak çok iyi zaten. Belki arkadaşlar Gun Box açarım. Ya da Gun Box 2 mi olur? Arkadaşlar Gunbox 1 de açabiliriz belki. Arkadaşlar isterseniz Gunbox 1 açabiliriz. Ama buradan da umarım ya Imbued ya da Viper, yani açsak mı arkadaşlar bilemiyorum. Fake Gun'ı da, yani Fake Gun'ı almak istiyorum da bilemedim yani ya. Arkadaşlar ben büyük ihtimal Fake Gun'ı belki denerim. Neyse arkadaşlar biz Gunbox 1 açalım. Açtım. Umarım güzel bir şey gelir. Ya Allah, bu nedir ya? Iron geldi. Niye bana en dandikleri çıkıyor abi? Arkadaşlar biz bunu salvage'e götürelim. Ha, şurada Iron. Tamam arkadaşlar.
Arkadaşlar ben büyük ihtimal fake gun almayacağım ya. Fake gun almayacağım büyük ihtimal. Yani böyle kutu falan filan açacağız. Arkadaş ya işe bak. Abi bari Imbuet çıkaydı ya. Imbuet çıkaydı. Ya da Galaktik. Ya Kemo çıksaydı. Ya arkadaşlar Imbuet, Galaktik ya da Viper çıkarsa onu Savage'e götürmeyeceğim. Neyse arkadaşlar. Şerif olmama challenge'a devam ediyoruz. Şerif olursam video biter bu arada arkadaşlar. Video bitecek şerif olursam. Yok arkadaşlar, gene innocent olduk. Neyse ben buraya atlayayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Tamam, gene innocent'im la. Oğlum ben ne şanssızım la. İki kez katil oldum sadece. Bari bir kez daha olayım ya. O ben ne şanssızım lan. Harbi ne şanssızım ya. Kutuda şanssızlık çıktı. Hala kutuda şanssızlık çıktı. Oğlum bu Spider ne Allah aşkına geliyor. Lan! O fırlattığı bıçağı da alamadım ki. Neymiş ki o bıçak? Ha, Blue'muş arkadaşlar. Spider falan sandım ben de. Arkadaşlar bir Legend Propanda'nın karakterini yapmış. Belki arkadaşlar bugün onu taklit edebiliriz. Evet arkadaşlar, hala kayıttayız. Bu la o 15 ne ya? 15 ne ya? Arkadaşlar şimdi bu var bizde. Roblox ceket bu da var. Allah. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, son iki tur olsun. Bu turdan sonra video sonlanacak arkadaşlar. Çünkü neredeyse yarım saat olacak. Evet arkadaşlar. Katil herkesi öldürdü biçti. Neyse arkadaşlar. Ya bu son tur olsun arkadaşlar. Yoksa çünkü yarım saate girecek neredeyse. Neredeyse yarım saate girecek.
Şerif olmama challenge arkadaşlar. Şerif olsaydım yani ne yapabilirdim? Mesela pet takaslayabilirdim yani. Arkadaşlar bu pet kullanıyor. Ben pet kullanmayacağım çünkü yerimi belli ediyor. Ama çok tatlı değil mi ya? Bende de var da kullanmıyorum ben o peti. Arkadaşlar neyse. Bu son tur olsun. Yoksa bayağı bir oldu çünkü. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hop. Hop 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 hop, tamam. Neyse, en azından bu kız katil değil. Bu çocuk da değil. Arkadaşlar burada imboya dedi. Neyse Allah. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Umarım eğlenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.